Evet efendim, bildiğiniz üzere Kraliçe Elizabeth vefat etti ve cenaze töreni toplamda dört nokta bir milyar insanın izlemesi tahmin ediliyor. İnanılmaz bir rakam. Ve çok daha ilginç bir şey var. Kraliyet ailesiyle en fazla muhattabiyeti, İskambil oynarken eline maça kızı gelmesine ibaret olan biz büyük çoğunluk neden bununla ilgileniyoruz ki? Neden böyle bir şey umurumuzda? Neden insanlar bunu izliyorlar? Ya da Şeyma Subaşı hocam. üç milyon takipçisi var. Bu üç milyon takipçisi kadar akademik linki sadece yüz beş bin. Bir dakika. <laughs> Aklıma o geldi, o koydu şimdi. <laughs> Ama hakikaten üç milyon insan neden Şeyma Subaşı'nın Instagram'ı takip eder ki? Neden gündemde Murat Bozlar, Şeymalar, Kıvanç Tatlıtuğlar, Doç Osmanlar var? Ha, bu insanlar niye bizi ilgilendirsin ki? Ya düşünsene hocam, şu tatil günü sabah köründe beni uyandırdılar bu videoyu çekti. Ya ben tatildeyim ya. Bak oradan kornaya basıyor. <laughs> Allah sinirlendim ya. <laughs> Neyse efendim, bu videomuzda işte neden ünlülerin hayatı bizi enterese ediyor, neden onlar öldüğünde üzülüyoruz, neden bu tür hikayelerini hiç alakamız olmamasına rağmen izliyoruz, takip ediyoruz, işte onlara değineceğiz. Hazırsanız başlayalım. Herkese merhabalar. Ben Deniz, bir devlet üniversitesinde doçent olarak çalışıyorum. Bu videolar vasıtasıyla olabildiğince bildiklerimi, gördüklerimi aktarma çabası içerisindeyim. Aynı zamanda kanalımızın tüm gelirlerini her ay sizlerin belirlemiş olduğu bir hayır kurumuna bağışlamaya çalışıyoruz. Bir de parantez açalım. Katıl butonunu açtık. Katıl butonumuzdan ve sponsorlarımızdan gelen gelirlerle de ekibimizi ayakta tutmaya çalışıyoruz diyerek videomuza giriş yapalım. Evet, dedik ya neden biz bunlarla ilgileniyoruz ama ilk önce şundan bahsetmek istiyorum. Ünlü hayranlığı olan insanlar hangi özelliklere sahipler? Bilimsel çalışmada bu da ortaya konmuş. Ve özelliklerini şimdi hemen saymaya başladım. Bir, anksiyete. İki, sorumsuzluk. <laughs> Üç, yakın ilişki kurmakta zorlanan insanlar. Dört, yalnız insanlar. Ve beş, <laughs> belli oranda düşük zekalı insanların e, bu ünlü hayranlığı çok fazla olduğu görülmüş. E, elbette buna ilişkin makalelerde eksikler vardı, yanlışlar vardı. Tüm bunlar yüzde yüz doğru demek değildir. Çünkü daha önce de astrolojiyle ilgili böyle bir kısa video çekmiştik. Linç yemiştik. Nasıl düşük zekalı dersi falan diye ama bilimsel bir makalenin sonucu bunlar açıkçası. Ama bu özelliğe sahip olan insanların ünlü hayranlığa daha yatkın olacağına ilişkin elimizde bazı sonuçlar var. Bir bundan bahsedelim. Sonra biz niye ünlülerin hayatını merak ediyoruz ona değineceğim. Dediğim gibi her ünlü hayatını merak eden ünlü hayran olmak zorunda değil. Linç yememek için hemen ayrı ayrı parantez açıyorum ve yine çok güzel bir hizmette ayağınıza gittik. akademiklink nokta net'te web sitemizde anketler kısmına giderseniz orada da bireylerin ünlü hayranlık, yani ünlülerin hayatlarını merak etme düzeylerini ölçen bir anketimiz var. E, bu da bilimsel olarak hazırlanmış bir anket. Onu doldurup sizin seviyenizin ne olduğunu da görebilirsiniz. Direkt zeka olarak düşünmeyin lütfen. Şimdi evet, neden böyle bir şey var dedik ya. Bunun aslında temel adı parasosyal ilişki olarak geçiyor. Ne demek parasosyal ilişki? Abi sürekli televizyonda bunları görüyoruz. Instagram'a giriyoruz, bunları görüyoruz. Medya belli oranda sürekli bunu pompalıyor. Reklamlarda görüyoruz. Ve belli bir süre sonra ister istemez sanki bunlarla bir ilişki yaşadığımız yanılsamasına düşüyoruz. Şimdi böyle garip gelebilir ama Şöyle düşünürseniz belli bir mantığa oturuyor. Ya kimi çocuklar, kimi gençler ve kimi büyükler elbette ki aile akrabalarını daha fazla bu insanları görüyorlar. Dizide görüyor, reklamda görüyor, sosyal medyaya giriyor. Düşünsenize, kendi yakın akrabanızla ilişki içerisinde olmaktan daha fazla bunlar ile, ile ilişki içerisindeymişsinize dönüşüyorsunuz. İşte bunun adı parasosyal ilişki. Yani bizim ünlülerle aslında birebir bir ilişki olmamamıza rağmen, ilişki içerisinde olmamamıza rağmen sanki onlarla bir ilişki yaşıyormuş yanılsamasına düşmemiz. İşte bu belli bir süre sonra sanki bunlar bizim bir tanıdığımızmış haline getirmeye başlıyor işi. Ama elbette başlangıcı bu değil. Bu sürecin devamı. Başlangıcı ne? Başlangıcı şu hocam. Bu insanlar öyle ya da böyle yıllardır bize küçüklüğümüzden beri anlatılan, bu hikayelerde anlatılan falan özellikler var ya, onlara sahipler. Nedir? Güzeller, seksiler, yakışıklılar, uzun boylar, boylu postlar, zenginler. E, dolayısıyla bu özellikler bizim daha da onları merak etmemizi sağlayan bir şey. Çünkü hep biz anlatan özelliklere sahipler ya da en azından öyle sunuluyorlar. İkinci bir neden ise abi bizim hayatlarımıza göre çok daha hani eğlenceli hayatları var. Çok daha ilginç. Abi ben tatile çıktım, dört günlük tatilim var. <laughs> Ya bu bütün eğlence bu eğlence de abi sabah kalkıyorum, dört gün tatilim var ya, onu iyi geçirmek zorundayım diye sabah akşama kadar oraya buraya koşturup duruyorum. Tatil burnumdan geldi ya. <laughs> Böyle tatil olmaz olsun. <laughs> Ama hakikaten düşünsene, sabah dokuz akşam beş gayet sıkıcı hayatlarımız var normalde. İşte bu insanların hayatları daha macera ve daha takip edilebilir hale geliyor. İşte bu başlangıç sonrası hocam bu parasosyal ilişki dediğimiz durumu getirebilecek bir döngüye biz giriyoruz. Paradoksal bir döngü bu. Ne demek istiyorum? Hani belli bir merak uyanıyor, ilgi çekici bir hayatları var, yakışıklılar, güzeller falan fişman. Biz bunları bir bakmaya böyle hayatımızın belli bir noktası koymaya başlıyoruz. Sonra medya ve pazarlama, biraz sonra değineceğim şey, bunu fark ederse bunu bize daha fazla pompalamaya başlıyor. Gazetelerde görüyoruz, orada görüyoruz. Hayatımızın birçok kısmında bunları görmeye başlıyoruz. Öyle ya da böyle bir tanıdığımızmış gibi olmaya başlıyor. Hele birazcık da ilgi duyarsak, o az önce bahsettiğim özelliklere de birazcık yatkınsak iş çok daha fena. İlgi duymaya başlıyoruz, medya tekrar pompalıyor, ilgi duymaya başlıyoruz, medya pompalıyor. Bu gitgide büyüyen bir hale geliyor ve bu parasosyal dediğimiz ilişki oluyor. Elbette tüm ilişkileri bunlar açıklamıyor. Bunun dışında başka nedenler de var. Ama geneli açıklayan durum bu. Şimdi bunun dışında bir de şu olmaya başlıyor. Eğer sevdiğiniz birisi ise benliğiniz örtüşmeye başlıyor. Ve burada pazarlamacılar çok iyi çalışıyorlar. Ne yapmaya çalışıyorlar? Şimdi öyle ya da böyle ürünleri en net sattırabileceğiniz yollar hocam, kendinizi özdeşleştirdiğiniz, benzediğinizi düşündüğünüz ya da olmak istediğiniz tipleri o ürünlerin kullanıldığını göstermesi. Bilimsel çalışma bunu çok net bir şekilde ortaya koymuş. Dolayısıyla bu adamlar pazarlama açısından çok önemliler. Ya dedim ya hocam, şöyle bir şirket var şu anda dünya, Türkiye'de. Siz bütün ürünleri alıyor, özellikleri bazında insanlara soruyor, sonra bunları sınıflandırıyor. Siz bir şirket olarak reklam vermek istediğinizde atik, havalı mı gözükmek istiyorsunuz? O zaman size diyor ki Doç Osman'a git. <laughs> Onunla çalış. <laughs> Sponsoru bekliyoruz. Bak atik, havalı, başka bütün bilgilendirici falan hepsi bizde. <laughs> Ama hakikaten işte güvenliyse işte Seda Sayan diyorlar mesela. Artık geçmiştir umarım ki. Ama bu tür sınıflandırmalar var. Buna göre markalar nasıl gözükmek istiyorsa gidiyorlar ve insanlar bu vasıtayla satıyorlar. Dolayısıyla pazarlama dünyası hocam şunu şuna çevirebilen bir dünya. Şimdi bunu buna çeviren dünya sana bana neler yapmaz. <laughs> Anladın mı?
Yeter ki ortada metalaştırabilecekleri bir birey olsun. İşte bu sayede gitgide kısır döngüye dönüştürüyor. Neden? Çünkü sizin benliğinizin onunla örtüşmesi sağlanıyor. Benlik belli oranda onunla örtüşünce siz ister istemez onun kullandığı ürünleri kullanmak istiyorsunuz ya da onun gibi olmak için o ürünleri kullanmak. Dolayısıyla bu birey gitgide daha değerli hale geliyor. Bu yüzden daha da fazla pompalanabiliyor. Pazarlama ve menajerlerin doğru kullanımı sayesinde. Ve biz hayatımızda her anda bu insanları görmeye başlıyoruz. Yani alakası var bu insanın hayatının bizimle denilen soru ortadan gitgide kalkmaya başlıyor. Ve İşte bu parasosyal ilişkinin içerisine girdiğimizi zannetmeye başlıyoruz. Ya düşünsenize benim de birçok elbette tanımadığım ve bir şey yaptığım ünlü var. Seviyorum da bu arada. Ha. Hepsini böyle Şeyma Subaşı gibi düşünmeyin. Metin Akpınarlar var yani. Kafanızı yukarıları koyabileceğiniz gerçekten değerli ünlülerimiz de var. Ama diyorum ya hani istersen benlik örtüştürüyorsunuz belli oranda, görüyorsunuz, zamanında görmüşsünüz, nostalji etkisi var falan fişman derken hiç tanımadığınız bu insanlara üzülmeye başlıyorsunuz. Vefat ederse, başlarına kötü bir şey gelirse. Ya da onlarla birlikte mutlu olmaya başlıyorsunuz ya da pazarlama dünyasına girmesiyle birlikte ellerinde şöyle ufacık gösterdikleri bir ürünü almak ister hale geliyorsunuz. İşte temel döngü bu. Bu döngü insanın doğasında var. Çünkü merak duygusu var hocam. Biz başkalarının hayatını merak ediyoruz, dedikoduyu seviyoruz. Eminim ki okumuşsunuzdur. Dedikodu insanoğlunun bu sosyalleşmesini, hayatta kalmasını da sağlayan bir unsur. Şimdi bu videonun kapsamında çok içe detayına gireceğim. Dolayısıyla bu özelliklerimiz var. Bu özelliklerin üzerine bir de bu dünya kurgusu içerisinde bize avuçlarına alıp mal sattırmak dediğimiz bir şey var. Elbette bu direkt Elizabeth, e, Kraliçe Elizabeth'in şeyine uymuyor. Çünkü mal sattırmak doğrudan yok ama şunu unutmayın hocam. O da İngiltere açısından çok önemli bir figür. Kraliyet, o kraliyet ailesi. Bunu dünyaya sunmak, yedirmek gerçekten çok önemli ve öyle ya da böyle eminim biliyorsunuzdur. Kraliyet ailesinin en büyük gelir kapılarından biri İngiltere adı şey e, turizm gelirleri. Dolayısıyla hani orada da bu metalaştırma, bir pazarlama işi sürüyor. Yani dört nokta bir milyar insan demek, tek tahmin bu, dünya çapında en çok izlenen şey olması sağlayacak bunun. Yani muazzam bir prestij İngiltere açısından da. E, dolayısıyla hocam tüm bunlar varken kimse de bu dünyayı boş bırakmayacaktı. Ama dediğim gibi hocam bu tür şeylere kanmamak ve olabildiğince çıkmak gerekiyor. Ama kolay değil. Ben de merak ediyorum hocam Şeyma, Şeyma Subaşı'yı. Yani üç milyon takipçisi neden var? Hep bunları düşünüyorum tatil boyunca. Ee, yani diyorum yani merak etmeseniz bile bir yerden mutlaka tak diye gözünüze getiriyorlar. Görmek zorunda kalıyorsunuz. Kimse Doç Osman ne yaptı? Neler? Hiç bunu soran yok tabii. Görüşmek üzere. Instagram'da falan takip edin ya. <laughs>